The Economist dergisi başkentlerde tek başına yaşama endeksi araştırma sonuçlarını açıkladı. Başkent Ankara'nın on beşinci sırada yer aldığı araştırmada tek başına yaşamanın en zor olduğu yer Budapeşte olarak açıklandı.
yirmi beş yıldır Fransa'da yaşadım. Avrupa'da yaşadığım şeyi burada görmedim.
Avrupa'da yaşamaktan daha zor olduğunu tahmin edebilirim.
Türkiye'de yaşamak Avrupa'da yaşamaktan daha zor.
Avrupa'nın otuz beş önemli başkentinin değerlendirmeye alındığı tek başına yaşama endeksi sonuçları yayımlandı. Araştırmada ortalama maaş ve tek yatak odalı bir evin kirası baz alındı. Bir kişinin brüt gelirinin yüzde otuzundan fazlasını kiraya vermemesi gerektiği tezi üzerinden analiz gerçekleştirildi.
The Economist'in hazırladığı listede Ankara on beşinci sırada yer aldı. Başkent Ankara tek başına yaşama zorluğu konusunda Kopenhag, Paris, Roma, Viyana ve Berlin'i geçti.
Hayat pahalılığı gerçekten her şeyi güçleştirdi. Önlenemeyen bir artışlar var. Avrupa'daki çok eski yıllarda yapılan hani oda kiralama, o tür şeyler sanıyorum artık e, Türkiye'de de olacak. E, bu gidişle oraya doğru gidiyor.
Araştırmaya göre en yüksek kiralar Londra ve Cenevre'de. Kira ve ortalama gelir arasındaki bağlantıyla hesaplama yapıldığında ise Ankara'nın yaşamak için ortalamanın üzerinde pahalı olduğu belirlendi.
Doğrudur yani. İşsizlik çok daha yükseldi, kiralar vesaire. Genel olarak insanları zorluyor Türkiye'de.
Bir artı bir evlerin fiyatları bile çok fazla olduğu için Ankara'da yaşamak evet gerçekten çok zor bir genç için.
Ben Ukrayna'dan, Moldova'dan falan geldim. Oralarda hayat buradan daha ucuz gibi geliyor. beş bin dolara beş bin metrekare köy evi aldım. İçinde her şey var.
Alışverişe çıkmak bile büyük bir hani olay artık. Dışarıda yemek yememeye çalışıyoruz.
Sonuçlara göre en pahalı yaşam Macaristan Budapeşte'de, ancak Ankara Avrupa kentlerini solladı. Ankara'da yaşamak Paris, Kopenhag, Roma, Berlin, Viyana gibi şehirlerde yaşamaktan daha zor.
Paris'e gitmedim ama herhalde zor, zordur yani. Avrupa'daki sistem Türkiye'ye göre daha düzenli ve daha insanları destekleyen niteliktedir.
İleriye düşündüğüm zaman aklıma ilk gelen şeylerden biri zaten geçim sıkıntısı olur. Yurt dışında bence insanların, gençlerin ileri geleceği düşündüğü zaman aklına gelen ilk şey maddi ya da geçim sıkıntısı olmuyor yani.
Daha rahat yaşadıkları zaten hani söylenebilir.
Orada da var hayat pahalılığı da. Oranın kazancı buraya göre farklı.
Ben ve benim yaşımdaki insanların, üniversite okuyan insanların hedefi Türkiye'dense Avrupa'da yaşamayı hayal ediyorlar.